Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok ufak bir ricada bulunacağım sizlerden. Yepyeni bir maceraya hep birlikte atılmaya hazır mısınız? Yeni bir kanal açtım. O kanalda efsane içerikler olacak. Çok güzel içerikler olacak. Çok eğleneceğiz. O kanala da destek vermek isterseniz lütfen abone olup beni yalnız bırakmayın. Sizlerden ricam, açıklamadaki kanala abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Şimdi let's go, hemen videoya devam edelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün bilmi- biliyorsunuz ki ben bir kulüp açtım ve bu kulüpte çok ilginç şeyler oldu. Bir tane arkadaşımız dedi ki abi Squid Game haritaları hazırladım. Bunun videosunu çekelim mi dedi. Ben de tamam dedim. Tabii ki dedim, çekelim dedim. İnanılmaz bir Squid Game haritası hazırlamış arkadaşlar. üç tane harita hazırlamış ve biz de şimdi bunun videosunu çekeceğiz. Umarım video hoşunuza gider. Videoya geçmeden önce bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi hemen kulüpte ne yazıyorlar? Evet. Tamam, şimdi davetimiz geldi arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Evet, yazılanlara bakalım. Ne gerekiyormuş arkadaşlar? Bebek sen pive abi.
Ne?
Bebek sen pive abi ne demek ya? O ne demek? Neyse. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere Hesap nokta com'dan bahsedeceğim. Sizlere her videomda bahsediyorum. Sponsorum olan Hesap nokta com'dan güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Zaten detaylar aşağıda var. Biraz sonraki şeylerde de görürsünüz. Şimdi ne oldu? Nasıl bitecek? Tamam, kur bakalım şunu. Bir de senin yüzün neymiş? Bir de senin yüzün bize dönük olduğundan kırmızı ışıkta olmuş olacağız. Ha, bebek benmişim bebek. Tamam. Yeşil ışık kırmızı ışıktaki bebek benmişim arkadaşlar. Tamam. Kırmızı ışıkta olmuş olacağız. Ben arkamı döndüğümde arkadaşlar kırmızı ışık olacak.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Arkan dönük olduğunda ise yeşil ışık olmuş olacak. Tamam, sardı. Ben bu işi sevdim. Okey, hazırım ben, yazalım şuraya. Tamam. Arkadaşlar bu arada kulübümüz doldu. Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum. Beni bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum. Hareket eden ölecek, diğer ele gelmeyecek. Vay, tamam. Hadi bakalım. Okey. Arkadaşlar burada zaten sizlere detayları aktarmış oldu. Davetimiz gelsin ve hemen videoya başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, takımımız şu anda hazırlandı. Herkes kulüpten bu arada. Kulüple, kulüple çekiyoruz bu videoyu. Siz de videolara gelmek istiyorsanız, kulüpte boş yer bulursanız katılmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Ve son kişi de hazırını verdiği zaman başlıyor arkadaşlar. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. İleride yeşil bir alan var. Ben oraya gideceğim ve arkadaşlar beni bekleyecekler. Aynı zamanda yeşil ışık, kırmızı ışık diye sayıklayacağım. Bakın burada bekleyecekler. Bak şu Berk mesela gidiyor, bak hareket ediyor. Ben burada bekleyeceğim arkadaşlar. Buradan sayacağım sonra yeşil ışık, kırmızı ışık diye. Döneceğim arkamı. Yeşil ışık. Ha, böyle döndüğüm zaman mesela kırmızı ışık. Aha, bak bakayım bir kimse hareket ediyor mu? Ha, aferin. Aferin lan, kimse hareket etmiyor. Şimdi yeşil ışık, kırmızı ışık. Oo, gel gel Nita Pro, Nita Pro. Oo, bu da bu da ölüm makinesi. Sen ne yapıyorsun? Sen de öl. Bu da ölecek. Bu ölüm makinesi ölecek. Bir dakika, yanlış yanlış, tamam. Şu Nita Pro'yu da öldürmemiz lazım arkadaşlar. Nita Pro da hareket etti. Burada gel bakayım bir.
Şuna tamam. Arkadaşlar videoya geçmeden önce çok kısa sponsorumuz olan hesap nokta com nokta tr'den bahsedeceğim sizlere. Burada arkadaşlar istediğiniz oyunun e-pinlerini güvenilir ve ucuz bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Piyasadan daha uygun bir şekilde satılıyor. Siz de arkadaşlar oyunlarınızı daha eğlenceli hale getirmek istiyorsanız güvenilir bir şekilde buradan alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece Brawl Stars için değil, aynı zamanda istediğiniz bütün oyunlar için e-pinler mevcut arkadaşlar. Aşağıdaki linkten kaydolursanız bana da destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Aynı zamanda bu desteklerinizle ben de sizlere çekiliş sağlayabilirim. O zaman hemen let's go videoya geçelim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Döndüm. Ha, Allah Allah ya. Yakalayamadık arkadaşlar ya. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aha. Aa, bir v bir kol geçti mi sayılır acaba ya? Geçti sayılır mı? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa, Berk ucunda kaldı. Ya bunları öldürmem gerekiyor muydu? Yeşil ışık, kırmızı... Lan ya geçtiler. Neyse bu kadar kişi geçti arkadaşlar. En azından okey diyelim. Şimdi arkadaşlar bunları herkesi öldürmem gerekiyor. Maçımızı bitireceğiz. Evet şöyle öldürelim. Tamam okey. Şimdi iki kişi elendi arkadaşlar. İki kişi diğer maça gelemeyecek. Elenenler ölümsüzle LOL'dü galiba arkadaşlar. İki kişi elendi. İki kişi elendi. Buraya yazalım. Ee, LOL'le Nita Pro gitti. Nita Pro gitti. İki kişi elendi. Evet arkadaşlar şimdi diğer haritaya geçiyoruz. Diğer haritamız ne? Diğer haritamız şeker kırmaydı galiba. Oğlum çok efsane bir mod yapmış çocuk ya. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz kendisine. K V M Z, K V M Z kardeşimiz. Vallahi uğraşıyor. Şimdi yazıyor bakalım ne yazacak. Burada ne yapacağız? Şeker kırmaydı galiba. Ha dur anlatacak arkadaşlar şimdi. K V M Z anlatacak şimdi. Şimdi bu el şey yapacağız. Sayımız çok olduğu için neymiş? Çok olduğu için ya da şeker kırma ikili takım halinde yapalım. Yani sayımız çok olduğu için evet şeker kırma ikili takım halinde yapalım. Olur. Biz arkadaşlar hemen maç başlarken ben başlatayım. Evet şeker kırma oyununa geldik arkadaşlar. Takımlar iki kişi iki kişi. Yanlış yapanı indireceğim ben. Vuracağım. Kıracağım. Bakalım kimler yanlış yapacak. Ben sunucuyum arkadaşlar. Takımlar iki kişi iki kişi ayrılıyor görüyorsunuz. Aa, Colt almayanlar var. Colt almayanlar direkt eleniyor arkadaşlar bu arada. Bas, yani biz başta söyledik Colt alın, alın diye. Dur bakalım. Aha bak bu taraf yapıyor. Aha bu da yapıyor. Hadi. Dur bakayım bir. Hadi. Aha bunlar kazanacak muhtemelen. Bu yaptı. Tamam. Hadi şeker kırma arkadaşlar bu oyun. Aha. Aa K V M'si tamam o da yapıyor. Hadi. Lan bana ne sıkıyorsun? Bana sıkma. Lan bana sıkma. Aa bunlar yaptı. Tamam bunlar yaptı. Lan sıkmayın öyle. Ana K V M Z. Bir dakika K V ha K V M Z de yaptı. Tamam. Şimdi yanlış karakterleri olanlar şunlar ölecek arkadaşlar. Biz bunlara söyledik çünkü. Bu ölecek. Bu yapamadı çünkü. Yapamayanları öldürmemiz lazım. Ölüm makinesi ve diğeri kimmiş? Ölüm makinesi ölecek. Sen öleceksin ölüm makinesi. Tamam. Diğeri de şu Legend. Legend. Legend sen de ölüyorsun maalesef canım benim. Hoşça kal. Tamam. Şimdi bitirecek arkadaşlar. Kazanan iki takım var. Şu LoL ile İmparator kazandı ve K V M Z kazandı arkadaşlar. Şunları hemen bir öldürelim. Tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu oyunumuz da böyle bitti. Oo vallahi güzel. Tamam. Başaramayanlar yapacak bir şey yok. Ölüyorlar. Yani. Evet arkadaşlar şu an son oyunumuza geçtik. Ve şu an sandalye kapmaca oynayacağız arkadaşlar. Ben bu yeşil yere geçeceğim. Tamam. Şimdi. Digidi dangaro. Digidi dangaro. Tinky winky dori da. Evet. Ee, döndüm baktım. Aha bu dışarıda kaldı. Lolcum. Geçmiş olsun. <laughs> Hoşça kal. Kendine iyi bak. Digidi dangaro. Digidi dangaro. Tinky winky dori da. Bakayım. Kevemeze. E sen de dışarıda kaldın. Aa hadi geç. Lan. Aa bu ne lan? Ne yapıyorsun lan? Oğlum imparator. Oha. Neyse hadi bunları bu seferlik affedeyim. Digidi dangaro. Digidi dangaro. Digidi dangaro. Tinky honky honey da. Aha döndüm. Aha bir dakika lan var ya sıkamadım. Dua et sıkamadım bak gittin ha. Neyse. Digidi dangaro. Digidi dangaro. Tinky minky dori. Gel buraya kevemeze. Gel buraya. Aa geçerim geçerim. Geçti son anda geçti. Aa gel lan buraya. Lan son anda geçti. Digidi dangaro. Aa, lan oğlum ölün lan artık. Lan ölün. Arkadaşlar yetişemiyorum ki. Digidi dangaro. Tamam. Aha gel buraya. Tamam K V M Z de geldi. Tamam bunu indirdik. Digidi dangaro. Tinky winky dori do. Aha sen de öleceksin. <laughs> Lan nereye gittin? Oğlum. Tamam ben buradayken siz hareket ediyorsunuz. Aha bak gene hareket etti. Gel buraya gel. Bu niye ölmüyor bu kadar canı var bunun ya? Oğlum nereye gidiyorsunuz? Vallahi kırarım burayı da ha. Ben bunları öldüreceğim arkadaşlar. Hile yapıyorlar. Tamam. Şimdi oyunumuz bitti. Evet arkadaşlar Squid Game bu şekildeydi. Ya bu el tekrar yapalım ama da kimse anlamadı. <laughs> Herkes hareket ediyordu zaten ya. <laughs> Herkes hareket ediyordu. Bir daha anlat sen. Herkes hareket ediyordu arkadaşlar. O yüzden vallahi millet anlamadı. Evet arkadaşlar K V M Z oyunu anlattı. dört tane kuru kafa varmış. Bir yerde iki tane, diğer yerde de hiç yokmuş. Hiç olmayan yere sadece bir kişi girebilirmiş. Başka kimse giremezmiş. Hiç kimse girdiği yerden çıkmayacak. Piwe bakacak nereye girdik diye. Eğer iki kişilik yere bir kişi girerse ben onları öldüreceğim. Tamam anlaştık arkadaşlar. Hadi bakalım. Deme takalım. Şimdi buraya bir kişi girebilecek. Buraya iki kişi girebilecek. Tamam şimdi anladım arkadaşlar ben. Tokomaki ko chikini kona. E, evimizde sen ne yapıyorsun? Bak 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 şu. Bak bu nereye gidiyor? Bak bu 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 kaşındı ama. Bunu öldürmemiz lazım direkt. Oğlum bunlar ne yapıyor ya? Arkadaşlar bunlar anlamıyor ki ya. Herkes kafasına göre oynuyor. Kafasına göre oynuyor herkes. Herkes kafasına göre oynuyor. Şunları öldürelim abi. Öldür öldür öldür. Öldür. Herkes kafasına göre oynarsa bu iş olmaz ki. Ben neredeyim lan? Aha şunları arkadaşlar bir öldürelim ya. Vallahi kimse anlamıyor bu oyunu. Neyse en azından denedik. Olursa olur dedik arkadaşlar. Yapmadık da demeyiz bunu da ya. Yapacak bir şey yok.
Vallahi yapacak bir şey yok. Anlamıyorlar millet, ne yapalım? Millet anlamıyorsa yapacak bir şey yok. Biz en azından denedik arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. K V M Z'ye buradan teşekkür edelim. İnsan, kimse anlamıyor. Kimse anlamıyor. Boş ver. Arkadaşlar şimdi oyunu size tekrardan tek tek anlatacağım. Bazıları beceremediği için şu an oyun size şey gelmemiş olabilir ama aslında oyun böyleydi. Şu anda girdik ya arkadaşlar. Burada üç dört kişi olduğunu düşünün arkadaşlar. Ben ileriye kadar gidiyorum. Buradakiler kesinlikle hareket etmiyor. Buraya geliyoruz ve burada artık saymaya başlıyoruz mesela. Yeşil ışık, kırmızı ışık, hop dediğim anda aha, önümü döndüm. Bakın hareket etmiyor, gördünüz. Şimdi bir daha gidiyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık, hop döndüm. Bak bak aha hareket etti mesela. Bak hareket etti. Ben önüm dönükken hareket ederse vuruluyor, vuruluyor arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi bu oyunumuz böyleydi. Şimdi geçelim hemen diğer oyuna. Evet arkadaşlar, bu da şu an ikinci video şey ikinci oyunumuz. Bunda da arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz gibi semboller var. Görüyorsunuz. Şeker yalama oyunu arkadaşlar. Bu da çok zor bir şey değildi aslında. Colt alıp arkadaşlar bakalım hangisine gidecek arkadaşımız. Yani buna gidecek galiba. Colt alıp buradan kenarlarını parçalayacaksınız. Yani bu kadar aslında zor bir şey değildi. Bakalım yapabilecek mi? Hadi. Aha bak burayı da yaptı. Diğer yeri yaparsa kazanıyor mesela. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Aha diğer yeri de yaptı. Mesela kazandı. Anladınız mı? Bu kadar yani. Şuraya gelecektiniz. Gold'da bunu basacaksınız arkadaşlar. Şurayı mesela kıracaksınız. Bakın bakın bu kadar zor değil aslında yani. Ondan sonra geleceksiniz arkadaşlar. Bir daha şurayı kıracaksınız. Dur, e, şu şeyi alalım. Bir daha şöyle kıracaksınız. Ondan sonra geleceksiniz arkadaşlar. Bir tane daha şöyle vuracaksınız. Bu kadar. Bakın. Hop. Allah boşa gitti lan. <laughs> Neyse boşa gitti arkadaşlar. O oyun bu şekildeydi. Kendisi başarılı bir şekilde burayı da tamamladı. Bitti. Şimdi son oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Son oyunumuzda kimse anlamamıştı zaten. Evet arkadaşlar, şimdi son oyunumuza da geçtik. Biliyorsunuz buradan bakın. Buraya sadece bir kişi gelebiliyordu. Kuru kafası yere. Kuru kafalı yere iki kişi girebiliyordu. Diğer yere de üç kişi girebiliyordu. Bu kadar basitti aslında bu oyun ama kimse yapamadı maalesef. Burası iki, şurası bir, şurası üç kişilikti. Ama kimse e, yapamadığı için arkadaşlar başaramadık. Haritamız bu şekildeydi. Aslında bir zor bir yanı yoktu. Ama olsun. Beceremedi çocuklar. Olsun, canları sağ olsun. Burayı ben kırayım. Şunu da öldüreyim kardeşimizi. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.